Buyurun abi, hoş geldiniz.
Koçum araba dursun burada. Yarım saate gelir alırım ben.
Tabii abi dursun, başka araba varsa çekelim, hepsi bizim dükkanın önünde dursun. Otopark ya burası.
Al şunu. Camları falan silersin.
Ha camları sileyim, iç dış bir girerim abi. Ben güzel köpüklü yıkarım, parfümü de basarım. Çünkü zaten oto yıkamayız biz yani.
Amma uzattın ha. Hava bas lastikleri o zaman.
Oldu. Oldu. Hava bas. O olur. Tamam.
Bin arabaya bin bin çabuk.
Yuh. Genç ve zengin iş adamı doğum günü hediyesi olarak genç sevgilisine ada aldı. Vay be. Biz bir oda bulsak da başımızı soksak diyoruz. Adam ada almış ya. Allah'ım şu hidayetlere hiçbir imkan vermiyorsun ki. Vallahi aşk garibanın, meşk zenginin işi Allah'ım. Buradan bakılınca öyle görünüyor. İnsan bir işaret bekliyor ya. Allah ya Rabbim. Melül. Gel bakayım biraz böyle. Yaklaş bakayım. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Senin ne güzel gözlerin varmış öyle. Pardon, ben Leyla Hanım'ın... İyi günler. Leyla Hanım'a hediye ben...
Hı hı. Evet.
Leyla Hanım'a hediye...
Tamam o zaman pazartesi günü bekliyoruz sizi.
Ben Leyla Hanım'ın odasına giriyorum.
Hop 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 hop. Nereye?
Ben Leyla Hanım'ın odasına baktım da kendisi de yokmuş. Ben de gittim.
Öyle mi canım? Hayret, demek ki fark etmedik ya.
Fark etmediniz, ben orada seslendim. Hanımefendi de demek telefonla şimdiki gibi şey yaptıysa.
Abi bu nedir ya? Ama canım fark edilecek gibi değilsin ki ya. Ya bu yok.
Sessizim.
Ya bu başka bir şey. Yoksun oğlum, bir tarzın yok. Bir şey, bir kendine gel. Bu nedir ya? Sen İstiklal Caddesi'ne çıktığında sana böyle bir durdurup insanlık için bir dakika diyen var mı?
Yok.
Olmaz tabii.
Broşürü ağzına sokan var mı?
Yok, sokmadılar.
Niye olsun? Ya sen o kadar kalabalıkta var ya, sana kimse çarpmaz bile ya. Bu neymiş bu, ne tarzsız, ne stilsiz, ne silik, ne yitik bir adammışsın sen ya. Hayret bir şey arkadaş.
Abi ama efendilik sessizlik de bir yerde...
Oy! Sen kimsin?
Ha o derece diyorsun yani.
Ben seni gitti sandım ya.
Ayıptır ama bir de efendilik prim yapsın arkadaş, bir de sessizlik prim yapsın. Bir şey demedik ki burada Leyla.
Evet. Hadi canım. Tamam canım.
İnsanları hırslandırıyorsunuz ama böyle olmuyor ki. Efendiliği, sessizliği bir kenara atalım.
Bu kim ya?
Hepimiz burada şey yapalım.
Makyaj mı yaptın sen? Normalde çeliğe benziyorsun.